Evet, günaydın arkadaşlar. Çiftliğe geldik yine. Bugün günlerden cumartesi. Bugün ne olacak? Seyretme olacak. Ee, saat öğlen bir şu anda. Ee, akşam beş gibi başlayacaklar seyretme almaya. Yani akşam beş gibi alt kata alacaklar. yedide üst kata başlayacaklar. Ee, ben biraz erken geldim. Ee, bir dedim son bir kontrol edeyim. Yemlikleri kaldırırlar mı, soğukları kaldırırlar mı? Onları dedim bir kontrol edeyim dedim. Ee, hava da güzel bugün. Bugün pek hayvanın içine giremeyiz. Ee, bir dedim geleyim önceden bir kontrol edeyim dedim. Ne olur ne olmaz şimdi. Hayvanımız çıkacak. Valla heyecanlıyız. Niye heyecanlıyız? Şimdi diyorum kaç kilo gelecek? Şimdi iddialaştık biliyorsunuz. Şimdi Erol abi diyor ki iki kilo yüz, iki kilo iki yüz arasında diyor. Vereceğim ben hayvanı diyor. Çıkacak diyor. Şimdi biz bakıyoruz. iki kilo elli falan biz diyoruz yani iki kilo elli. Ama iki kilo yüz gelir ya. Rahat gelir diye ben tahmin ediyorum. Bakalım ne olacak. Bir de iddiaya girdik yani komple. Kaç tane çalışan varsa şirket mesela veteriner hekimle olsun falan. Erol abi iddialaştı dedi. Erol abi iki kilo yüz vereceğim falan dedi. Yemeğine iddiaya girdik. Bakalım ne olacak. Sonuçlar ne gelecek? Bunlar e, büyük ihtimal dörtte burada olurlar. E, yani üç saat sonra falan buradalar. Bakalım hayvanımız güzel gözüküyor da. Bir ön kamerayı açayım. Bakalım hayvanımız büyük gözüküyor. Vallahi bayağı büyük gözüküyor hem de arkadaşlar ya. Ne bileyim ben. Bana mı öyle geliyor diyorum ya. Hep büyük gözüküyor diyoruz. Sonra hayvan o kadar yani büyük gelmiyor kilosu. Ya yine geliyor canım. Yine iki beş yüzde çıkartmıyoruz yani hayvanı. Yine iki altı yüz, iki yedi yüz, iki sekiz yüz çıkartıyoruz. Yani biz iki altı yüz elliden aşağı hiç düşmedik. O da ortalama şimdi bak. Direkt e, final olsa, direkt final olsa mesela e, seyretme almasalar bizden direkt final çıkarsak o zaman iki sekiz yüz elli, iki dokuz yüz çok rahat veririz. Şimdi adam ne yapıyor? Seyretme alıyor bizden. Şimdi seyretme kilosu geliyor iki kilo yüz ya mesela. E, çıkım kilosu da geldi üç kilo yüz elli ya. Bunun ortalamasını buluyorlar. Bunun ortalaması da iki kilo dokuz yüzde sekiz yüzde falan denk geliyor. Anladınız mı? Yani ortalama direkt düşüyor. Seyretme aldıkları için. Biz normalde final çıkışında burada iki sekiz yüzden aşağı tavuk vermiyoruz. Yani iki sekiz yüz, iki sekiz yüz elliden aşağı tavuk çıkmıyor buradan. Ama seyretme olduğu için işte onun ortalaması bulunuyor. O yüzden kilo biraz aşağı gözüküyor. Yoksa yani tavuğumuz kötü değil yani. Her dönem biz yani böyle tavuk çıkartıyoruz. Hani iki beş yüzde çıkartmıyoruz yani dediğim gibi. iki sekiz yüzden aşağı çıkartmıyoruz. Çünkü tavuğumuz iyi yani. Yani bakımını güzel yapıyoruz çünkü çok emek veriyoruz. Hayvanı koydum içeri, günlük e, girerim sabah, işte ölümü toplarım, yemini basarım, suyunu açarım gibisinden değil yani. Baya baya yani uğraşıyoruz. Emek veriyoruz. Gece gündüz biz arkadaşlar buradayız. Ben bakmayın yani video çekmiyorum gece buraya geldiğim zaman. Bazen hiç çıkmadığım oluyor. Ya akşam gece oluyor on bir on iki. Ben öyle çıkıyorum bazen. Hayvanımız bu şekilde bakalım. Ne olacak? Bir ses geliyor oradan. Sanki ileride biri mi var ya? Ki zaten ama girilmez içeri ya. Şu anda sıcak hava. Hayvan yatmış. Yemlerini yemiş. Bak bir, iki, üç, dört, beş, dört, dört buçuk saat falan var. Erol abi tabakları kaldırmamış. Gerçi tabaklar boş da. Erol abi söyleyin de şimdiden kaldırsın yavaş yavaş. Şu sessizliğe bakın ya. Şu kuşların sesine bakın. Bakın ayvalar çiçek açmış artık. Yani çiçek açmış diyorum ya. Tomurcuk açmış artık ay- ayvalar. Biz ayvalara bakmıyoruz bakın. Budanacak bunlar yani. Kaç yıldan beri belki de bunlar budanmıyor. Ama yine de yani veriyor ayva. Bak tomurcuk açmış. Ayvalar. Ben en iyisi adamlar gelince video çekmeye başlayayım. Çünkü çok uzun video olacak böyle bu şekilde de. Bir saatte, iki saatlik belki de video olacak. Çünkü adamlar beş saat burada olacaklar. Hem onları çekeceğim. Bir de şimdi çekiyorum. Bayağı uzun bir <laughs> video çıkacak ortaya. Bir saatlik video çıkacak neredeyse. Ama isterseniz her gün, yani iki günde bir, bir saatlik video çekerim atarım yani.
Bak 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 bak. Of of rahatlara bak be. Şu keçilere bak, yatmışlar. Bu da burada gölgeye yatmış. Keçilere bak ya. Lan hayat size güzel be. İki tane daha oğlak aldık biz. Küçük. <laughs> Koç aldık yani. Koç mu diyorlar ona, ne diyorlar ya? Yani keçinin erkeğini aldık iki tane daha. Ama onlar küçükmüş, şimdi onları büyütüyoruz. Hani e, sahibi onları büyütüyor bize. Yani üç aylık falan olsun öyle alacağız buraya. Tam böyle yazın alacağız. Yani bunun yanına eş. Değil mi kızım? Yapma işte. Niye bana böyle yapıyorsun sen ya? Ne oldu? Ne oldu kızım? Şımarma. Gel buraya. Buraya gel. Bak bak bak. Beni korkutmaya çalışıyor bak. Ne oldu kızım? Gel kızım gel. Atlayacak bak. Oradan atlayacak. Bak. Gel kızım. Gel seveyim seni. Gel biraz seveyim gel. Gel seveyim kızım gel. Gel seveyim kızım seni gel. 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 Niye bağırıyorsun ki? Ya onu ye. Tamam onu ye, tamam mı kızım? Tel bu tel. Bak artistik yapma. Ben gidiyorum. Gidiyorum, gelmeyin. Gelmeyin lan, gelmeyin. Ben yukarı çıkıyorum, yukarı yukarı. <coughs> Şunlar da olmasa var ya, trenciler. Ses olmayacak burada hiç ha. Ne oldu? Diğeri gelmiyor ya. Bu da gelemiyor bak. Onu çağırıyor.
Elimi ısırma bak. Elimi ısırıyorum. Şımarık ya bunlar. Şuraya dedim beş dakika oturayım. Bir dedim kafa dinleyeyim dedim ya. <laughs> Ulan siz var ya.
Lan ne güzel güneş var ya.
Dün ne yaptı biliyor musun bunlar abi?
He.
Dün.
He.
Dün şu şu. Buraya geldi, buraya çıktı, sen gittin ya.
He.
Ne? Kaç tane tüp varsa hepsini attı yere.
La o camı oraya çıkmış geçen, o cam var ya cam.
Cama nasıl çıkıyor ya?
Ya şu, bunu atlamış, o şeyin üstüne atlamış şuraya.
Oradan cama çıkıyor bir de ha.
Orada cama çıkıyor.
Bu yapıyor değil mi onu?
Ha bu.
Bu atlayamıyor, bu korkuyor. Bu yapıyor.
Bunun götüne böyle şak ettim böyle şey sibik hesabını.
<laughs>
Burada kuşun gibi bak şurada burada şişede burada. Vallahi.
Çok fenalar abi ya. Bu da çok şey, arsız yani insanın dibine dibine giriyor, bu da korkuyor insandan bak.
Ama yeni yeni nasıl zıplıyor bak. Yemi yediler zıplıyor.
Kavga ediyorlar. Sen yiyeceğim, ben yiyeceğim. Evet, ilk arabamız geldi. İsa da geldi. <laughs> Arkadaşlar ilk araba geldi, biraz erken geldi. Saat üç buçukta. beşte başlayacaklar.
Yok yok, kim var? Söyle bakalım bana.
Abi burada şu anda bak.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu gene yine yenilir abi. Bu adam gene yenilir.
Bak.
Ulan niye getirmedin ara oturmaca?
He?
Yok yok ben oturmayacağım ya.
Oturmayacağım dedi.
Şimdi bir atasözü vardı bak oğlum, bir atasözü vardı. Bir cahil seninle beraber eğer iddialaşırsa sen sus diyor adam. Atasözü. Yani üstünlük onda kalsın diyor. Şimdi ben sana konuşsam ben kendimi yoruyorum ama. Burada mesele Kılıçdaroğlu meselesi değil. Burada şimdi Avrupa ülkeleri gibi, şimdi hani Avrupa'da mesela iki parti var. Bir sağ parti var, bir sol parti var. Onlarda da aynı ittifak usulü var. Burada şimdi ittifak meselesi var. Şimdi yedi sekiz tane parti toplaşmış, bir tane lider seçmiş onunla. Anlatabiliyor muyum? Onları şimdi bak.
Evet, ekip geldi. Saat beşe geliyor. Bir aşağı ineyim de bakayım. Evet, şimdi başladık seyretmeye. Şimdi boş kasaları taşıyorlar yukarı. Daha şimdi başladık. Saat tam beş. Evet, bir kavgalar, tartışmalar. <laughs> Bak bak almıyorlar oradan. Bak bak sıkıştı orası. Evet, başladılar içeride. Tavuklar bağırıyor. Evet, amca burada ot yiyor. Şoför amca.
Hızlı çekimi yavaş mı?
Yok yavaş ya. Koyayım.
Evet şimdi üst kat bitti komple. Biz de gittik iftarlık bir şeyler aldık. İftara az kaldı. yirmi dakika var. Biz de iftarımızı açacağız yukarıda. Alt kata başladılar. Üst kat bitmiş. Zaten üst katı biz giderken son dorseydi. Onu da bitirmişler zaten. İftara da az kaldı. Bismillah. Ha? Oğlum bu ne? Tam şey yanaşmışlar kamyon. İyi bak o adamların mantı var. Onunla yapacaklar herhalde. Aynen öyle. Ha, alt kat çıkıyor. Şşt. Sen gidiyorsunuz mu? Of. Alt kat zaten az kaldı. Aa son şeymiş. Yok. Bu dorsu bitecek. Bir dorsu daha var alt katın. Sonra bitecek. Çıkma be. Bekle. Buyur.
Tutar ki böyle.
Abi ne küfür değil ne olacak?
Yok yok.
İyi tamam. Konuştum ya.
Özüm yavaş mı?
Aynen. Kaç saatte bitecek şimdi?
Ha?
Kaçta başladılar? Beşte başladılar. Saat kaç saat?
Yedi sen var ya. Yedi yedi yedi.
Bir, iki saat oldu işte. Üç saatte bitecek bak. Bu ekip hızlı ekip ya. Bu ekip falan bitiriyor.
Arabayı çektin mi?
Ha?
Videoyu açmadın kanka. Videoyu açmadın.
Biliyor musun? Ne oldu?
İçerideki lan.
Hangi kanka?
Banktaki adamı çekti.
Biliyorum, biliyorum.
Bak yok.
Adamlara <laughs> Şimdi arkadaşlar adamlar bilmiyorlar benim böyle YouTube'a işte video çektiğimi de. Şimdi böyle telefon tutuyorum adamlara karşı. Adama da korkuyor adam, Allah Allah diyorlar. Bu çocuk bizi <laughs> niye çekiyor? Şikayet mi edecek? Gibisinden. Tırsıyorlar yani. Bak, nasıl bakıyorlar bana? Bu çocuk acaba bizi niye çekiyor diyorlar şu an. Sen <laughs> bugün kaç ay İsa? İki ay gelmedi İsa. Bugün geldi. Hayvan çıkışlarına yani İsa kesin geliyor. <laughs> Bak adamlar bana bakıyorlar. Bu adam acaba bizi niye çekiyor diye. Çünkü biz birkaç tane böyle çektik. E, şikayet ettik adamları. Yani bir e, beşli atıyorlardı. Hayvan e, düşüyordu, şikayet ettik. İşte bir de e, bant falan, bantı kömürleri şurada bırakmışlardı. Şu kısımda bırakmışlardı. E, bırakıp gittiler. Yerine koymadılar geri. Bizi bir daha şikayet ettik. Artık yani çekince korkuyorlar lan bu çocuk niye bizi çekiyor acaba diye. Bana bakıyorlar ya. Ha köpek nerede? Ha bu köpek mi ağlıyor? Bize ben gidiyorum ofise. Ben gidiyorum ofise. Yukarıya gidiyorum. Utanmıyor mu lan tüh? Evet arkadaşlar İsa'da <laughs> utanma yok. İftara son on beş dakika var. Bari gireyim. Ofise çıkayım. Evet şimdi seyret bitti.
Evet, seyretme bitti.
Kaç saat sürdüyse? Bak normalde beş buçuk saat saat sürüyordu. Yani iki seyretmede biz ee, ben saat tutuyorum. Tam beş buçuk saat sürüyordu. Bu sefer iki saat kaç dakika sürdüyse iki saat.
İki buçuk saat sürdü.
Yani hemen hemen yani iki buçuk saat sürdü.
Elemanlar çok hızlı.
Şimdi kamyonlar gitti. Aynen böyle bu ekip bayağı hızlı bir ekip. Şimdi kamyonlar gitti. Elemanlar da işte üstüne başını giyiniyorlar. Onlar da gidecekler oradan. Evet öyle. Ne oldu? Ne oldu? Artık biz de buradan gidiyoruz evlere. Herkese iyi akşamlar.